İnsan hiç mi üzülmeyecek? Veya üzüldüğü zaman direkt depresyonda mı demek oluyor? Bunu nasıl ayıracağız? Bunun ayrımını nasıl? Cümleten selamun aleyküm. Başlıkta ve tahtada gördüğünüz üzere bugün depresyon hakkında bir şeyler konuşacağız inşallah. Arkadaşlar, benim videolarımla amaçladığım şey size farklı bir bakış açısı, bir farkındalık oluşturmak. Çünkü bazen sorunlara öyle bir odaklanıyoruz ki yıllarca o soruna sadece bir bakış açısından baktığımız için o sorun gözümüzde büyüdükçe büyüyor, büyüdükçe büyüyor, büyüdükçe büyüyor ve bununla nasıl baş edebileceğimizi de hiç bilmediğimiz için öyle onunla yaşamaya mahkum hale geliyoruz. Ne zaman ki dualarımız kabul oluyor, ne zaman ki gerçekten geceleri yalvarıyoruz, yakarıyoruz, ağlıyoruz ki Rabbim bizim gözümüzün önüne farklı bir şeyler çıkarıyor ve farklı yönden bakmak nasip oluyor. Ondan sonra farkındalık oluşuyor. Ondan sonra beyninde bir şeyler değişmeye başlıyor. Benim uzmanlık alanım sürekli size anksiyete, depresyon, panik atak, fobi bunlar üzerine anlatıyorum. Farkındalığı buradan oluşturmaya çalışıyorum. Bazen bu farkındalıklar hayatın bazı bölümlerinde, farklı yönlerinde de uygulanabildiği için farklı şeylerde de farkındalık oluşturmaya gayret ediyorum. Bakış açınızı değiştirmeye çalışıyorum. Depresyonda da aynı bunu yapacağız şimdi. Depresyondan, kimi insan depresyondan korkuyor. Depresyona girmekten korkuyor. Kimisi depresyona girdikten sonra bir daha hiç çıkamayacağım diye korkuyor. Kimisi depresyona girdiğini düşünüyor ve yıllarca o şekilde yaşıyor. Türlü türlü insanlar var. Şimdi belki bir kişiye ulaşabilirsek, bu şekilde farkındalık oluşturabilirsek, bir farklı bir bakış açısı sunabilirsek Allah'ın izniyle bu korkusundan veya bu hastalığa kapıldım da iyileşemiyorum düşüncesinden kurtulmak nasip olur inşallah. Bir farkındalık oluşsun istiyorum. Birincisi depresyon. Arkadaşlar, kendimizi depresyon, yani depresif hissetmek ne demektir? Depresyondayım demekle karşımızdaki bir insanın bize ne anlatmaya çalıştığını bir anlamaya çalışalım. Depresyondayım dediğinde herkes de farklı farklı senaryolar gözünün önüne geliyor. Herkesin farklı farklı gözünün önünde oluşturduğu bir düşünce var. Depresyon aslında şudur arkadaşlar.
Mutsuzluk hali. Mutsuz olduğunu, hayattan zevk alamama halidir depresyon. Bu hayattan zevk alamama hali bir kaygıdan dolayı ise veya bir kayıp duygusundan dolayı mutsuzluğa kapılmış olursa bir insan uzun dönemde böyle mutsuz yaşamaya devam ettiği için buna depresyon denir. Peki şöyle bir şey söyleyeyim. İnsan hiç mi üzülmeyecek veya üzüldüğü zaman direkt depresyonda mı demek oluyor? Bunu nasıl ayıracağız? Bunun ayrımını nasıl yapacağız diye sorular olabilir. Ki zamanında benim de aklıma gelen ilk soru buydu. Depresyon diyorsunuz, tamam, üzüntülü hali diyorsunuz, ruh hali diyorsunuz. Peki her üzülen insan depresyonda mıdır? Tabii ki herkes üzülecek. Sen bir gün üzülürsün, bugün bir şeye kafanı takarsın, yarın yine hayatına devam edersin. Gene mutlu mesut yaşamaya devam edersin, gülersin, zevk alırsın, arkadaşlarınla sosyalleşirsin, ailenle iyi davranırsın. Ondan sonra gene bir gün tekrardan mutsuz olabilirsin, tekrardan bir şeye kafayı takmış olabilirsin. Bunlar depresyondasın demek değildir. Depresyondasın diyebilmemiz için senin 14 gün boyunca, bu modern tıbba göre böyle, 14 gün boyunca depresif ruh halinden hiç çıkamamış olman gerekiyor. 14 gün boyunca bu ruh halin devam etmesi gerekiyor. O zaman depresyondasın diyebilmek demek doğru olur. Peki depresyon neden oluşur? Arkadaşlar, depresyon yani kendimizi mutsuz hissedebilmemiz için bize hangi hormon lazım? Adrenalin hormonu. Yani kısaca herkesin dediği gibi stres. Stres. Yine burada stres karşımıza çıkıyor. Peki bu stres yani adrenalin hormonu vücut ne zaman salgılıyor? Burada da hemen depresyona kim en çok yatkındır onu da değinmiş olacağız. Adrenalin hormonu mükemmelliyetçi olan insanlarda çok salgılanır. Mükemmeliyetçi olan insan sürekli gergin olur. Sürekli yaptığı bir şeyi daha da iyi yapabilirdim diye düşünebilir. Gelecekte olan bir şeyi daha sanki bugünden başına gelmişçesine bugünden ona önlem almaya çalışır. Halbuki daha hiç başına gelmemiştir veya başına gelmeme ihtimali de vardır. Ama mükemmeliyetçi olan insan şimdiden onun tedbirini alır ve şimdiden sanki başına gelmiş gibi yaşamaya başladığı için sürekli gergin yaşar. Gerginlik ne demektir? Yani vücut adrenalini salgılamaya başlar. Yani stres üretir. Mükemmelliyetçi insanlarda. Ondan sonra kaygı, kaygılı olan insanlarda. Gelecek kaygısı veya hastalık kaygısı veya aynı burada başta anlattığımız gibi depresyona gireceğim kaygısı, hasta olacağım kaygısı, panik atak gelecek kaygısı, anksiyetem gelecek kaygısı. Sürekli kaygılı olan bir insan ne olur? Vücudundaki adrenalin seviyesi sürekli artar. Bunu dengesini kuramazsa adrenalin seviyesi panik atak seviyesine kadar bile gelir.
Depresyonda o yüzden tedavi nasıl başlamalıdır? Yani diyoruz ya, depresyon, kendimizi depresif hissedebilmemiz için bize adrenalin hormonu lazım. Peki kendimizi iyi hissedebilmemiz için ne lazım? Endorfin hormonu lazım. Serotonin, melatonin gibi kendimizi iyi hissettiğimiz hormonlar lazım. Kendimizi kötü hissedebilmemiz için adrenalin lazımdı. Peki vücutta adrenalin seviyesini hep dengede tutarsak, hiç çıkmazsa o zaman depresyona girebilir miyiz? Giremeyiz. Çünkü ne diyoruz? Depresyonda olabilmemiz için adrenalin seviyesi çok çıkması gerekir ve sürekli orada kalması lazım. Hiç dengelemememiz gerekiyor. Hiçbir şey yapmamamız gerekiyor. Yani depresyona giren insanlar en büyük hatası ne? Hiçbir şey yapmamak. Kendilerini eve kapatmak. İnsanlarla konuşmamak. Ne oluyor? Spor yapmamak. Bu sefer hiç dengeleyemiyorsun. Yani depresyonu tamamen bir kısır döngüye girmiş oluyor. Hiçbir şey yapmıyorsun, kaygın devam ediyor. Kaygın devam ettikçe hiçbir şey yapmıyorsun ve bu şekilde depresyonun devam ediyor. İşte bu zaman uzun sürüyor. Ama tedavisi nasıl olur? Sorunu biliyoruz artık. Adrenalin seviyesi çok yüksek olduğu için tedavisi nasıl olacak? Tedavisi de tabii ki adrenalin endorfin dengesini bulmaktır. Ama bu dengeyi sağlayabilmemiz için, yani ikinci şıkkı sağlayabilmemiz için ilk başta bizi depresyona sokan en büyük sorunumuz ne bu hayatta? Ne yaşadığımda depresyona girdim? Yani benim bu adrenalin, endorfin dengesini bozan şey neydi? Bu kadar uzun süre beni mutsuz eden şey neydi? Bir kaygım mı vardı? Bir kayıp duygusu mu yaşadım? Yoksa sürekli mükemmeliyetçi tarzımdan dolayı, her şeyi kafaya taktığımdan dolayı, incik cincik taktığımdan dolayı mı bu duruma geldim? Bu zordur biraz. Hani bu mükemmeliyetçilikten bu duruma gelmek zordur. Çünkü insan illaki bir dengesini sağlayabilir bu şekilde. Ama kaygı, kayıp, endişeler varsa bunlar biraz daha hızlı adrenalin seviyesini çıkarır. Ondan sonra insan kendisini mutsuz bir halde bulabilir. Peki adrenalin ve endorfin dengesini sağlayabilmek için neler yapabiliriz? Çok şey yapabiliriz. Bakın çok şey yapabilirsiniz. Çok şey. Her gün önerdiğim, canlı yayınlarda söylüyorum, videolarda söylüyorum, nefes egzersizi. Nefes egzersizi yaptığınızda vücudunuzun adrenalin, endorfin dengesini sağlarsınız Allah'ın izniyle. Bir de bunu her gün yapmayı alışkanlık haline getirirseniz bir daha depresyona giremezsiniz. Giremezsiniz. İkincisi beslenmeye dikkat etmek. Beslenmeye dikkat ettiğiniz zaman da Allah'ın izniyle her zaman kendinizi bir dengede tutarsınız. Sağlıklı beslenirseniz, tam manasıyla doymadan sofradan kalkarsanız, çok çiğnediğinizde, Yemek ortasında su içmediğinizde, karışık yemediğinizde, bunlar biraz daha detaylı. Çok fazla detaya da girmeyeceğim. Çünkü bunları illaki yapmak zorunda değilsiniz dengeyi tutabilmek için. Beslenmeye dikkat etmek, nefes egzersizi. Ondan sonra üçüncü olarak yürüyüşler. Şimdi koronavirüsten dolayı kimse yürüyüşe çıkamıyor dışarı belki. Tamam, olabilir. Ama evde egzersiz herkes yapabilir. İnterneti, herkesin evinde internet var. Herkesin evinde televizyon var. En azından bir laptop veya bir telefon var. Orada kendinize YouTube üzerinden egzersiz programı seçebilirsiniz ve terlemeye başlayabilirsiniz. Vücudu terletirseniz her zaman adrenalin yakacaksınız. Vücut adrenalin atacak dışarı, stres atacak. Diyorlar ya stres attık. İşte o aslında adrenalin hormonunu dışarı atmak demektir. Ne olacak bu sefer? Yine adrenalin endorfin dengesini dengeleyeceksiniz. Peki şöyle bir şey söyleyeyim şimdi. Neden oluştuğunu öğrendik. Nasıl bununla mücadele edeceğimizi de öğrendik. Şimdi biraz daha detayına girelim. Peki depresyona girmiş bir insanda neler olmuş oluyor? Bakın her zaman anlattığımız konulardan bir tanesi. 21 gün boyunca yaptığınız bir davranış sizin artık bilinçaltınıza otomatik davranış olarak kaydediliyor. Yani bundan sonra artık onu otomatikmen yapmak istiyor bilinçaltı. Bunu alışkanlık haline getirmiş oluyor. 21 gün boyunca yaptığınız davranış. Neden depresyonda 14 gün sonra hemen doktora gidin veya uzmana danışın? Kendiniz baş edemediğiniz bir şey var, siz depresyona girmişsiniz diye söyleniyor. Çünkü uzmanlar öyle tarif eder. 14 gün boyunca kendinizi kötü hissediyorsanız, depresif hissediyorsanız hemen mutlaka bir uzmana danışın. Neden söylenir böyle? Çok basit anlatabiliriz Allah'ın izniyle. 21 gün her gün aynı hareketi yaptığınızda bu bilinçaltına alışkanlık hali olarak kaydedilecek. Onu demiştik değil mi? Şimdi siz 21 gün boyunca hiçbir şey yapmadığınızda, yani yattığınızda evde sürekli, namazlarınızı aksattığınızda, ev işlerinizi yapamadığınızda veya işe gitmek gerekiyor ama işe gidemediğinizden dolayı da kovulduğunuz için artık işe gitmemeye alışkanlık ediyorsunuz. Bakın 3 tane kötü alışkanlığı 21 gün boyunca yaptığınızı düşünün. Sürekli yatıyorsunuz, namazlarınızı ihmal etmeye başlıyorsunuz. Namazlarınızı yavaş yavaş ihmal ediyorsunuz ve 21 gün boyunca da ihmal ettiğiniz zaman bilinçaltında artık bu bir program olarak kaydediliyor. Namaz kılmak daha zor hale geliyor. Bu blokajı kaldırabilirsiniz Allah'ın izniyle. Bilmeyenler için söylüyorum. Ev işleri yapmıyorsun. 21 gün boyunca ev işini yapmadığın zaman 21 günün sonunda sana birisi yardım etmesi gerekiyor veya iraden çok güçlü olması lazım ki bu 21 günlük programı tekrardan alt üst edip tekrardan ev işleri yapabilirsin. Çünkü irade meselesi oluyor artık bilinçaltına 21 gün boyunca iş yapmadığın için, ev işlerini aksattığın için artık iş yapmama alışkanlığı edinmiş oluyorsun.
Üçüncüsü ne demiştik? Çalışma. İşe giden birisiydiniz. Depresyona girdiniz. Kayıp duygusu yaşadınız. İşe gitmemeye başladınız. Belki işten de atıldınız. Dediniz tamamen yatayım artık, boş ver bu hayatı. Yatmaya başladın. Çalışmamayı da artık bilinçaltına bir program haline getirmiş oldun. Ne oluyor bu sefer? Sen çalışmak istediğinde bilinçaltı artık karşı çıkacak. Yok, ben 21 gün boyunca evde yatıyordum. İstemiyorum. Konfor alanımın dışına çıkmak istemiyorum diyor artık. Artık ev onun en güvende hissettiği bir yer oluyor ve evin dışına çıkmak artık konfor alanının dışına çıkmak haline geliyor bilinçaltının ve seni zorluyor. Türlü türlü nedenler bulur, türlü bahaneler bulur, seni tekrardan eve sokmaya çalışır. O yüzden 14 gün kendinizi kötü hissettiğinizde daha bir haftanız var. Depresyona gerçekten girmiş ve bilinçaltınızda yeni programlar oluşmasına. Bazılarında 21 gün sürer, bazılarında 40 gün sürer. O yüzden kendinizi mutsuz hissettiğinizde bunu artık bilin Allah'ın izniyle. Beni mutsuz eden şey ne? Kaygım mı var? Bir endişem mi var? Bir kayıp duygusu mu yaşadım? Birisini kaybettiğimde üzüntüye mi girdim? Bu duygudan bir an önce kurtulursan depresyona da hiçbir zaman giremezsin. Adrenalin, endorfin dengeni de korursan Allah'ın izniyle hiçbir zaman depresyona giremezsin. Panik atak yaşayamazsın. Anksiyeten olmaz. Fobilerden de her zaman korunmuş olursun Allah'ın izniyle. Arkadaşlar nöro 66 ile ne demek istiyoruz? Tekrardan söyleyelim. Beynimizi Allahü Teala'ya bağlamak. Nöro 66'nın açılımı budur. İşi Allahü Teala'ya havale etmek demektir. Bir kayıp duygusu yaşadın, ondan dolayı depresyona mı girdin? Kayıp duygusunu hemen kafandan sil. Bu dünyadan herkes göçüp gidecek. Birisini kaybettim, birisi vefat mı etti? Yarın ahirette inşallah onunla tekrardan buluşacağım. Bunu düşünce seni Allah'ın izniyle bu kayıp duygusundan kurtaracaktır. Tabii biraz üzüntü yaşarsın. Üzüntü yaşamak herkesin hakkıdır. Ama bunu abartmayacaksın. Kayıp duygusundan dolayı da gerçekten her şeyi bırakıp isyan etme durumuna düşmeyeceksin. Bir kaygın mı var? Gelecekte olacak bir şey mi kafana takıyorsun? Hemen bu ana odaklan. Şu an gerçekleşti mi bu olay? Hayır, gerçekleşmedi. Gelecekte ne zaman olacağını düşünüyorum. 2-3 ay sonra olabilir. Olabilme ihtimali ne kadar? Olmama ihtimali de var mı acaba? Bu gibi sorunları, bu gibi mantıklı düşüncelerle, mantıklı sorularla Allah'ın izniyle düşündüğünüzde birçok şeyden korunabilirsiniz. İnşallah bir dahaki <clears throat> videolarımda da kendimizi, iç sesimizi ve kendimize nasıl sorular sorduğumuzda daha başarılı oluruz. Daha kendimizi yönetebilir bir hale, bilinçaltımızı, zihnimizi yönetebilir bir hale gelebiliriz. Zihnimizin esiri olmayız. Onu anlatacağım inşallah. Tabii ki videolarımızı beğenmenizi istiyorum, bekliyorum. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve yorum kısmına da yorum atarsanız Allah'ın izniyle mutlu olurum. Hayırlı geceleriniz olsun. Rabbim dünyada ve ahirette sıhhat ve afiyet versin.